Sorularlayuksel nokta com YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda son zamanlarda sıklıkla duyduğumuz ve belki de birçoğumuzun da dahil olduğu kripto paralar ve BlockChain teknolojisini ele alacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kripto para, takas işlemlerinde kullanılabilen, tamamen dijital, şifrelenmiş ve herhangi bir otoriteye bağlı olmayan sanal bir para birimidir. Geleceğin para birimi olarak tanımlanan kripto paraların ilki iki bin dokuz yılında Satoshi Nakamoto tarafından oluşturulan Bitcoin'dir. Kripto para ismi, kriptografi ve para terimlerinin birleşiminden oluşmaktadır. Kriptografi, kriptoloji denilen şifre biliminin bir alt dalıdır. Mesajın istenmeyen kişiler tarafından anlaşılmayacak bir biçime dönüştürülmesinde kullanılan yöntemlerin bütünüdür. BlockChain ise şifrelenmiş işlem takibini sağlayan dağıtık yapıdaki bir veri tabanıdır. Bu veri tabanına bir işlemi içeren her türlü veri işlenebilir. Yeni gerçekleşen işlemler bir önceki bloğun üstüne eklenir ve yeni bir blok oluşturulur. Bu bloklar ise kronolojik olarak birbirine bağlanır. Bu sayede yeni gelen blok kendinden önce gelen bloklardaki bilgileri de doğrulayarak kayıtların güvenliğini artırmış olur. Bu bloklar herkeste şifreli bir şekilde bulunur. Bu sebeple dağıtık bir yapıya sahiptir. Bir kişinin bu network üzerindeki geçmiş kayıtları değiştirmek istemesi, diğer kullanıcılar üzerindeki kayıtları da değiştirmesini gerektireceği için bu işlem neredeyse imkansızdır. Network ne kadar büyür, ne kadar çok sayıda ayrı kayıt olursa o kadar güvenli hale gelir. Bu durum doğrulama ve denetleme maliyetlerini ortadan kaldırmakta ve hesap verilebilir, güvenilir bir yapı sunmaktadır. Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.